Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2K'dan birazcık fazla Robux harcayacağız. Aslında uzun zamandır video gelmediği için özür dilemek istiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben şu an katalog avatardayım ve almak istediğim avatar bu. Bakın sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Çok uzun süre bu avatarı yaptım arkadaşlar ama gerçekten sonuç çok hoşuma gitti. Hadi o zaman hemen alalım. Ben ilk önce bu kıyafeti almak istiyorum arkadaşlar. Hadi alalım. Evet, 5 Robux gördüğünüz gibi. Bence çok iyi. Alalım. Tamamdır arkadaşlar. Kıyafetimizi aldık. Şimdi ise arkadaşlar ben diğerlerini alacağım. Mesela şimdi neyi alsak arkadaşlar? Evet, hadi gelin şapkayı alalım arkadaşlar. Bu şapkayı da asla uzun süredir istiyordum. Sadece şimdi alabileceğim. Sonunda arkadaşlar istediğim şapkayı da sonunda aldım. Şimdi ise hadi gelin saçı alalım. Bu saçı da çok seviyorum. Aslında normalde güzel gözükmüyor ama yaptığım kombinde gerçekten çok güzel gözüktü arkadaşlar. Şimdi ise bu yüz aksesuarını alacağım arkadaşlar. Onsuz bence avatar güzel güzel görükmüyor. O yüzden almak istedim bunu da. Bence onun da çok güzel bir katkısı var. Şimdi ise arkadaşlar uzun süredir istediğim Cheeks yüzünü alacağım. Gerçekten çok ama çok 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 uzun süredir istiyordum. Ve sonunda o an geldi. Ve evet, yaşasın arkadaşlar, artık Cheeks yüzünü aldım. O kadar uzun süredir istiyordum ki sonunda alabildim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an istediğim yüzü alamadığımı gördüm. Ve o yüzden yeni yüz yaptım arkadaşlar. Aslında gerçekten üzüldüm bu haberi öğrendiğimde. Fakat bence bu yüzle dişler de beraber çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, şimdi ise bu dişleri alacağız. Tam tamına 15 Robux. Bence çok az arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi aldık. Bence böyle de güzel oldu yani. Arkadaşlar şu an ben artık her şeyi aldıktan sonra her şeyi takmak istiyorum. Fakat önce animasyonu alacağım. Animasyonu oradan almak benim için rahat değil arkadaşlar. O yüzden animasyonu buradan alacağım. Herhalde katalog avatarda da gördüğünüz gibi bu animasyonu almak istiyordum. Ve aldım arkadaşlar. Bu animasyonu da gerçekten çok ama çok uzun zamandır istiyordum. Fakat sadece şimdi alabildim. Gerçekten çok mutluyum. İyi ki de almışım arkadaşlar. Ben hiç pişman değilim yani bu animasyonu aldığım için. Eskiden bu animasyonu hiç sevmezdim. Yani bu nasıl bir şey falan derdim. Ama şimdi gerçekten çok seviyorum.
Ben eskiden Roblox'u da sevmezdim bu arada. Yani hiç sevmezdim ama şimdi ise hayalim oldu gerçekten. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Çok hızlı değişti bence fikirlerim. Evet arkadaşlar, her şeyi gördüğünüz gibi koydum. Şimdi ise tırmanmayı da değişmek istiyorum. Evet, böyle sade olsun. Yüzmeye koymak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Belki sonra değişirim arkadaşlar. Evet, şimdi ise ilk önce saçımı takmak istiyorum arkadaşlar. Hadi hemen açılsaydı arkadaşlar takardım ama bir dakika. Birazcık bekleyelim. Tamam, açılmak üzere. Heh, açıldı bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda açıldı arkadaşlar. Bu arada ben eskiden <laughs> siyah saçları da hiç sevmezdim. Ama artık seviyorum. Çünkü yani bilmiyorum arkadaşlar, yani siyah saçları sevmezdim o zamanlar. Nedenini ben de bilmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi ise şu dişleri takacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra ise artık oradan arkadaşlar aksesuarları falan birleştiririz diye düşünüyorum. Sonra birleştireceğim aksesuarları. Şimdilik her şeyi takalım. Evet, şimdi ise Cheeks yüzünü takmak istiyorum arkadaşlar. En önemlisini unuttum. Evet, gerçekten çok ama çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bayılıyorum bu Cheeks yüzüne arkadaşlar gerçekten. Yani bence bu yüzde de güzel oldu yani arkadaşlar. Bence bu yüzde de fena değil. Ama gerçekten istediğim yüzü almayı da çok isterdim. Neyse arkadaşlar, şimdi ise kalan eşyalarımızı takalım. Ben herhalde şimdi şu kollukları takacağım arkadaşlar. Kıyafeti sonra takarım. Siyahları takalım arkadaşlar. Ben zaten bunları almıştım ilk Robux aldığımda. Şimdi ise avatarıma uyduğu için sadece takmak istedim arkadaşlar. Evet, bu kıyafeti de gerçekten çok sevdim. Bununla da giymek olur ama bilmiyorum yani arkadaşlar. Bu bana daha çok uyumlu geldi. Şimdi ise aksesuarları birleştirmeye gidiyorum. Arkadaşlar aksesuarları falan her şeyi birleştirip geldim. Bence gerçekten çok güzel oldu. Ben aşırı beğendim. Hadi hemen ismini kaydedelim bir şekilde. Ve böyle arkadaşlar, bunu da böyle kaydettik arkadaşlar bu avatarı. Bence avatar çok güzel olmuş. Şimdi ise Murder Mystery'de bir şey alacağım. Arkadaşlar şu an Murder Mystery'ye girdim. Ve şimdi 800 kristal alacağım arkadaşlar. Avatarım da Murder Mystery'de böyle duruyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Şimdi buradaki biraz efektlere bakalım arkadaşlar. Birkaç şeye baktıktan sonra artık elmasları, yani kristalleri alacağım. Ondan sonra ise şu istediğim efekti almak istiyorum arkadaşlar. Son bir şeye daha bakalım arkadaşlar. Ondan sonra artık alacağım. Bu arada ben kristalları alarken siz de bu kristallarla hangi efekti alacağımı Tahmin etmeye çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kristallerimizi aldık. Şimdi ise evet arkadaşlar, ben bunu almak istiyordum. Bu efekti almak istiyordum. Gördüğünüz gibi aldım. Çok mutluyum <laughs> gerçekten. Şimdi ise değiştirelim arkadaşlar efektimizi. Böyle ben ilk başta pembe olduğu için avatarıma uymayacak sandım. Ama gerçekten çok uydu. Böyle kılıncımla falan da rengi uydu. Yani bence rengi çok güzel. Evet arkadaşlar, birazcık da Murder Mystery oynamak istedim. Gördüğünüz gibi yeni avatarımla, yeni efektimle falan. Evet, gördüğünüz gibi ben şu an Şerif'im. Murder orada birçok insanı öldürdü bile. Ve ben şu an gelmesini bekliyorum. Daha Murder'ın kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, herhalde oradan çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu duvarın arkasından. Çünkü yani Murder oralarda birilerini öldürüyordu. Ben de <laughs> buradaydım. Burada da bir kız oturuyor arkadaşlar. Evet, o. Gördünüz mü? Tamamdır arkadaşlar. Vurduk ve kazandık. Yeni avatarımla ilk kez kazandım.